Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Yağmur eski model şanzıman yağmur çapa makinesi on iki H P'de sarı kafa pat pat görüyorsunuz. Bu bana motor arızası arızalı diye geldi. Kapağını üst kapaktan açtığımız zaman kurumları görüyorsunuz, kurumları. Hep iyice kapağı doldurmuş. Bunun sebebi de mazottur. Neyse ki bunun üst kapağı açtık. Sonradan motoru ayıralım dedik. Debriyaj sistemini görüyorsunuz. Paramparça olmuş. Balata hep parçalanmış. Balata balata seti değişecek. Ardından sahibinin isteği üzerine piston gömlek geri takılacak. Kapak temizlenecek. Debriyaj takıldıktan sonra eğer yine duman yaparsa önce enjektör ya da mazot pompası ikisinden birini bakıp arızayı bulacağım. Diğer bir yandan yüklü kolu aşağı yukarı oynuyor. Bunda da illa bir arıza var. Bunu da tamir edeceğim. yirmi iki lokma. Kasnağı o yana bu yana vurdum. Hızlı. Tamam.
Evet sensin.
Evet değerli arkadaşlar, balatanın bu kısmını değiştirdik.
Ben yaptım, ben.
Bilya testi bilyasını.
Ben yaptım.
He?
Ben yaptım.
Sen değiştirdin.
Tabii.
Tamam, sen değiştirdin olsun.
Evet. Değerli arkadaşlar.
Bilyasını da değiştirdik.
Bunu biz değiştirdik Harun abiden. Ben ustayım. Bu şimdi bu çocuk yağ koyuyor. Bunu adam yağsız kullanmış. Sayın seyirciler.
Hüseyin Usta'yı duydun.
Hı.
Bu şeyimiz depo, depo şeyi.
Neyse, pistonda bir işlem yapmadık.
Baksana pistona değil mi?
Kapağı kurum kaplamıştı.
Değil mi?
Onu temizledik.
Baksana ne biçim kap. Görüyor musun?
Şimdi de bakın bu jikle kolu oynuyor.
Hmm. Bu da şeyimiz.
Oynama sebebiyle mazot düzenli vermeyecektir. Bu pompayı açmışlar.
Yani
Arasında hiçbir pul yok, yani ayar pulu.
rastgele koymuşlar.
Bunun kurum yapma sebebinin en büyük sebebi mazot sisteminde bir şey var. İnşallah bu arızayı gidereceğim. Bu motordaki şikayet ise fazla duman yapıyormuş, çekmiyormuş, boğuluyormuş.
Yani
Bakalım bunu bulabilecek miyim? Neden bulabilir miyiz acaba? Bulamaz mıyım?
bulursun.
Bulur muyum? Ya bulamazsam?
Aha.
Bulamazsam?
Yani
Ya bulamazsam?
atacağım.
He, at gitsin.
Ve çöpe.
Nereye? <laughs> Ben bulmadan verdiğim motor olmadı ki bu da bana.
Olmaz. Olur mu?
He, bulana kadar uğraşacağım.
Yani.
He.
Ee, yani.
He. İşte Hüseyin gelmiş, arabasının lastiğini şambrel taktırıyor. Arabası burada.
Bak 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 bak.
Ee, bir de bu motor var. Motor da yarın bakabilirim.
Bu ne lan?
Vurma yapıyor bakın. İlla bir yerinde kırılma oldu.
Ne olmuş buna? Bu nereden gelmiş?
Nerede kırık olduğunu bilmiyorum. Yarın bakacağız buna. Arkadaşlar seni seviyormuşlar. Boyuna selam gönderiyorlar. Ne diyeceksin onlara?
Ben de seviyorum. Herkese selam söylüyorum. Arkadaşlar. Onları ben çok seviyorum. Daha çok seviyorum. Onlar beni sevsinler.
He.
Yani.
Bir de internet çekiştirme videosu istiyorlar boyuna.
İstesinler.
Bakın arkadaşlar, enterle çekişme videosunu buna sorun.
Evet.
Eğer video gelmiyorsa sorumlusu Hüseyin ha.
Evet. Çekeceğiz. Yani. Ha.
He.
Sarım gelmiyorsa beni dövün.
He. <laughs> Dur lan. Olur mu öyle?
<laughs>
Bugün epey yorulduk. Azıcık daha iş yapıp azıcık daha bunu topla, yarına bitiririz inşallah.
Ha. Yani.
Ama zor olacak. Yarına biter mi? Pompayı deneyeceğim, enjektörü deneyeceğim, bakacağım yani arızayı bulacağım, motoru çalıştıracağım, gidecek.
Yani uçacak.
He.
Ustam.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Ne diyelim? Bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle.
Bundan sonra dileğimize inşallah hoşçakalın.
Hoşça kalın. <laughs> Evet değerli arkadaşlar, motorun kurumlarını temizledik, yağını değiştirdik. Yağ filtresini sökerken bir de anahtar kırdım. Harbide sıkmışlar. Debriyaj balatasını, debriyaj işlemlerini de yaptık. Böylece motor çalışıyor. Motorun kurum yapma sebebi ise mazot pompası çıktı. Mazot pompası ile de bayağı da uğraşmışlar. Daha önce ben buna sekman atmıştım. Sekmanlar tamamen bitmişti. Yağ yakıyordu. O sorunu çözmüştüm. Yalnız çekme, çekme zayıflığı vardı. Buna da mazot pompası bozuktur dedim. Değişmesi gerekebilir dedim. Neyse ki aylar ne kadar geçtiyse, ne yaptıysalar başka bir ustaya gösterip bir şeyler yapmışlar, yapmışlar, yapmışlar. Sonuçta video başında gördüğünüz gibi oldu. Her neyse, bugünkü videolar bu kadar. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.